Tamam, anlatabilirsiniz. Buyurun.
Laf yerde kaldı. Sana baktım. Jeton düştü.
Düşmez düşmez hadi.
Çiçek olalım Mürvet Hocam.
Evet, hem çiçek olur. Ellerine vur.
Çiçek hocam.
1, 2, 3, 4.
Şöyle geçti. Tamam.
O dicidi, ben de böyle derken jeton düştü. İyi gün göresi yavrularım, iyi gün göresi annelerim. Merhaba, Yörük Köyü'ne hepinize hoş geldiniz. Biz nereye geldik demen, burası Yörük Köyü. Yörüğün anlamı ne ve Yörük nasıl gelmiş? Yörük yürüyendir. Yörük o zamanın Bektaşi kökenidir. Yörüklerin evi yok iken nerede düzlük, nerede çayır çimen, nerede su akıyor? Aç kıl çadırı yaşayan yörük. Kalk yörük kalkar, git yörük gider, kon yörük konar. Yörük ismini atalar kendisi verir. Biz nereye geldik demen, burası Yörük Köyü'dür. Hepinize Allah. Gel abla şöyle gel ya. Bir kadın gel. Geç ablam geç.
Üsküdar. Gelin Üsküdar.
Gelin yan yana.
Ben hep bağırıyorum, gelin diye bağırıyorum ama gel.
Ha, gelin gelin.
Gel. Gel. Canım benim, niye gelmiyorsun? He. Yörüğün anlamı yörük geldi. Köy meydanına açtı çadırı. Ev köyü yokan, özür dilerim. Hayvanı kıra bayıra, kendileri çadırın altında. Yörüğün başına dikildi bir devlet kuşu. Hey yörük, neredeydin, nereye geldin? Benim rahatım çok iyi diyor. Yörük sabah günü karkış olu, sen bu çadırdan çık diyor. Hemen ata binip gidiyor. Giderken bir köye rastlıyor. O köyün ismini kendi veriyor. Hacılar Obası köyü oluyor. Ağam sen de bin de git. Giderken giderken bir köye rastlıyor. Orada Davutlar köyü oluyor. Ben de burada kalayım. Üç kardeş bu memlekette kalayım diyor. Hacı Obası, Davut Obası, Yörük Oba. Obadan geldiği için bunlar üç kardeş burada kalmış, yerleşmiş. Yörüğe diyor ki, Yörük çadır hayaline boyak. Gel buraya yerleş deyince boş meydan yerleşiyor. Yerleşirken Rabbim gücü yeterken, Allah selamet verirken bu evler selametine onurun gücüyle yapılıyor. Bu evleri yaptım ben diyor. Bu evleri yaparken Rabbim herkese de evlat veriyor. Evlatlar oluyor. Ben evi yaptım diyor. Ben sağım. Yaptığım evi gel ortalamaya bölem diyor. Tam çatıdan aşağıya kaloş geyinceye kadar. Evin bir yanı bayan, evin bir yanı erkek. Çok uzak misafir geldi. Amcacığım oturmak. Evin anne usludur koşar. Hadi kızım gelene gidene saygıyla bak. Oğuna bir sofra kur demek.
Yaparken düşünmüş. Evin alttan üst kata kadar bir boşluk koymuş. O boşluğun içinde tam 5 tane kapı koymuş. Anneden, babadan, çoluktan, çocuktan geçer. Bu çatının altında yaşar. Hepimiz birden duran demiş. Anne baba gözünü yumar. Evlat, evlat. Evlat da beni de gör. Biz de 8. bir evlat. Rabbim bizi buraya getirdi. Benim de var yavrularım. Bu evlerde yaşayıp yörük köyü duracaksa sağlık versin, Rabbim güç kuvvet versin. Eğer ömrü varsa hem geleceğe hem doğacağa da biz gibi kulları Rabbim herkese nasip eylesin.
Amin.
İyi gün göresi annelerim, ablalarım. Yörük köyüne geldiniz, otoparkta indiniz. Rabbim güç kuvvet verdi. Yürüye yürüye buraya geldiniz. Yürürken kimisi önüne baktı, taşa takılıp düşmeyin diye. Kimisi elini boynuna koydu, şöyle arkasına baktı. Kız biz ters yere mi geldik? Allah Allah, lan her yer yıkılmış. Lan bunlar hep yıkılmış. Cam, vallahi oradan girip çıkınca kadar kafasına gelecek. Lan buradan cam kırılmış. Allah Allah Allah, ters yere geldik galiba. Ters yer değil. Burası Yörük Köyü. Zamanda Yörük Köyü varken, ataları varken her şey yürüdü. Ne oldu?
Kaçtı gençler.
Ya ataları gitti. Ne oldu evlada? Evlat büyüdü. Ben durmam anne, okuyacağım. Ben durmam baba, çalışacağım. Bakacak evlat, bakacak avrat kalmadı. Herkes bitince bakılmayan evler, o ayda bayramda kapıyı kaldırmayan insanlar, içini nefesini vermeyen evler. Zaman geldi o Yörük'ün evleri böyle döküldü. Gel kız, Yörük'te bir ev geziliyormuş. İçinde insan, içinde nefes. Ayak duran da bu evler. Ne kadar yüksek, yazlığı bilelim. Ne kadar basık, ısınmayı da bilelim. Ne kadar uzun enli, ağaların da zenginin evinden, evinin içindeki tahtadan bilelim. Yürü abla, esnemesin. Otur abla, gıcırdamasın. Niye? Altında var, üzerinde var. İki tahtanın arasında ne var? Saman, çamur. Yumurtanın akı, keçi kılı var. Yörük evinde ne var? Her evin altında ahır var. Hayvan sıçar, koku çıkmaz. İnsan yürür, esnemez. Ne var keçi kılı? Evlerin örümceğini, tahtanın böceğini kırar. Onlar da evde yaşamaz. Keçi kılı börtü böcek için, saman ile çamur tahtayı sıkıştırıp kokuyu, nütebetini önlemek için. Onun için börtü, böcek, örümcek asla da olmaz. Zaten şöyle bak, o zamanın ağacı, o zamanın çakılan tahtası, bu evlerde tahta kokusu çok olur ama o böceği önler.
Oturduğun yer sedirdir. Sedirin içinde otlar var. Gündüz yorgunsun. Yat adam, yat karı, al çoluğu çocuğu. O yorgunu oraya bırakırsın. Çünkü içinde otlar var. Hem vücudunu hem kendini sabahadan dinlendirirsin. Bugün kafanı çok dolu. Herkes bir şey dedi. Git bir ağacın dibine otur, eşelen, olduğu kafayı oraya göm. Olduğu yere göm. Boş kafayla eve gel. Dolu kafayla eve gelme diye. O boşunu toprak her şeyini alsın gitsin diye. Otururken bak. Kimse kimsenin bakışına görüşüne engel olmayana bak. Oradan bakarken sarkıp düşmeyene bak. O ağaçlar tutsun diye şimşirdir. Bununla da yeni ağaç. Yerine dön. Gel ablamın yanına kadar 250 senelik ağacı da gör. İçinde insan, içinde nefes, yaşayanı gör. Odunun iyisine meşeye bakalım. Karının iyisine her zaman için yavrum Ayşe'de bakalım. Yavrum. Ne kadar şeyimiz olursa sağlamdır yavrum. Götü başı sağlamdır, ot gibi durar. Ne kadar kocası dursa üf demez. Yavrum yürür gider. Yokullara raftır elmayı ve koyma yeri. Yavrum bura neredir? Burası köydür. Köylerde ceviz var. At yavrum kabuğu, ser yavrum kabuklu cevizi. Hem kurur hem durur. Çık kızım merdiman, in yavrum merdiman. O ağaç o görevini yaptığını gör. Elinde bir şey var dönülüyorsun. Ne dönülüyor? Oraya koyabilirsin. Bir gün onu gözün görüp onu oradan alıp kullanabilirsin. O şeyi koymak için. Ablamın yanındaki de düvendir. Canım ablacığım bilir misin? Gitme gitme abla gitme. Özür dilerim. At hayvan döner. Buğdayı tanesini o kapçuğundan ayırsın diye. Hacı amcam biliyor, bak hiç sesini çıkarmadı.
Ben hacı değilim. Hacı olmak da istemem.
Olsun, olsun gel. Hacı olmak istemiyor, olsun hacı. Sen benim büyük olduğun için ben sana...
Ha, sağ ol.
Ha, onun için dedim ama özür dilerim söylüyorum.
Bak benim büyüğüm de burada.
Olsun, olsun. Ben ödeyken kızıyor musun?
Yok.
Kızma.
Sizin hem de köyden.
Sen...
Recepoğlu'ndanım ben.
Recepoğlu'da. Recepoğlu'da kim besliyor hocam?
Abdullah'ın oğluyum ben.
Ha, Abdü Recepoğlu'nun onun oğlusu.
Abdullah Recepoğlu. Akraba çıkmayası.
Çok güzel. Efendim hocam?
Akraba çıkmayası.
Akraba çıkmıyorsun yani.
Akrabalık çıkmayası.
Evet, Yörük'te değil mi hocam benim?
Evet.
Recepoğlu ki bunlar. Recepoğlu'dan kimse kalmadı hocam.
Kimse kalmadı.
Kimse kalmadı.
Evde öyle gidiyor.
Herkes öyle gidiyor. Recepoğlu'dan sadece bir orada Metin abi diye birisi var. O da onun şeyi, o da bundan.
O da Recepoğlu, evet.
O da Recepoğlu. Onlardan kaldı. Onun da çoluğu çocuğu, 3 tane yavrusu var. Onlar Recepoğlu'dan kimse kalmadı hacı abi.
Kimse kalmadı.
Kimse kalmadı.
Hepsi İstanbul'da.
Hepsi İstanbul.
Buraya kimse gelmiyor.
Yaşları öldü.
Yaşlar öldü.
Gençler de onlar da olduğu için kimse kalmadı.
Evet.
İyisiniz.
İyiyiz elhamdülillah.
Allah iyilik versin. Misafirin mi vardı öyle kaldı. Tura mı takıldı?
Öyle geldik işte toplulukla.
Allah razı olsun. Rabbim sana selamet versin. Gel yavrum.
Gelmem.
Gel ben burada lan, bunu koyacağım, gel.
Kaç para vereceksin?
5 lira. Gel abla. Gel. Şöyle abla. Şuraya. Bakma.
Abi bak gel, kapı var burada.
Saygı olmaz. Gel gel. Gel. Abla aç. Abla aç. Aç abla bak.
Ha bu şey hamam hamam. Banyo. Hamam.
Yıkayıcı var.
Görmüştüm ya.
Banyo
Ne demek? Sağ ol sana.
Arkadaşlar görebilir miyiz azıcık yanlarını?
Bayanlar.
Lütfen.
Hocam gelin böyle.
Yok yok. Hayır hayır.
Sanki bak cıbılak soymuş olmuş gibi oldu.
Evet.
Isınmadı bak, ısındı mı ne gördün mü?
Ha soğuk.
Ocak yandı, evin soğukluğu kırıldı. Ocak yandı, üstüne su var. Küçük çocuklar yıkandı yattı. Ocakta su var, yıkanacıydım. Adam kahveden geldi. Ne oluyor lan dedi. Yıkanacağım dedim. Lan karı uğraşma kendi kendine dedi. Beraber yıkanalım dedi. Baktı karı fışırdayı. Bu da soyundu karıdan kırmızı ışığı yaktı oturdu. Karıyı bekledi. Suyu aldı buraya koydu. Aldım buradan suyu. Bakma lan karının yüzüne. Gözüne sabun der. Ey lan kafayı. Ey kafayı. Koydum suyu. Sus yakmadım. Sus adam. Garip adam. Suyun sıcak mı yavrum?
Ilık.
Sus lan! Koydum suyu. Ey lan kafayı.
Allah Allah.
Söz adam. Garip adam. Aşkım suyun soğudu mu?
Güzel.
Sus!
Hayır.
Cebinden tabanca mı çıkarıyorsun?
Şimdi sabunluyor.
Yavrum. Aa, ah karım bana yıkamadın yavrum. Yıkamadın seni. Yavrum. Bak yavrum tane yıkamadın. Aşkım tabi yerin tabi koydu. Hiç mi görmedin de yavrum? Aldım suyu. Aldım bunu. Karnına koydu su bitti. Yavrum geçti mumdanlı. Tamam mı?
Tamam.
Aşkım bir tane yıkanacak mı?
Yeter.
Yeter. Lan! Yavrum kapat!
Tamam kapadım.
İyi günler.
Teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Herkes
Teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim. Su durarsa evi çürüdür. Onun arkadan suyu tuvalete gider. Abdest suyuna kimse basmaz. O da çukura gider. İşin bitmiştir. Tahtası var kapat. Yatak, yorgan, üstünü başını bu diye. Gündüz dolap yapsın. Akşam çocukların var. Taşıma suyuna gir. Hadi yavrum çaşma çek götür. Annen seni yıkayacak. Yıkaman anne. Kolum kırıldı. Bacaklarım kırıldı. Şimdi uşakla gençlik giriyor. Üç canı soğuk ya.
Gerçekten.
Akan suyun kıymeti yok.
Saat diyorlar.
Akan suyun kıymeti yok. Hadi çeşmeden götür. Ananı yıkayacak. Yıkanma. Kollarım kırıldı.
Aha.
Isındı su şuraya geldi. Tut dökme. Önüne ovala.
Anam.
Arkana ovala. Anne dedi o beş parmak şapla yer. Çünkü yok. Gerisi gelmez. Buraya gelmez.
Ha.
Isınınca buraya gelince anne de dövüyor. Ama akan suyun kıymeti yok. Taşınan suyun kıymetini şimdi öğren.
Evet.
Taşıma suyun kıymetini öğren. Yaşların kıymetini şimdi öğren.
Harikasın harika.
Evet vallahi.
Heh, abla hiçbir şey kalmadı. Hani bir laf vardır ama tekrar yine özür dilerim. Evinin hurmaları, götürme dırmaları, her şeyler bitti. <laughs> Allah hiçbir şeyler kalmadı.
Harika vallahi.
Yaşlı kalmadı, şimdiki nesile kaldık. Şimdiki nesil. Abi ben kaldım, yemin ediyorum kaldım. Eğer gücün kuvvetin yararsan o gençliğini çürütme. Otur hadi Allah de, her iki sıradan gez, her yeri gör. Belirti bir yaş geldiği zaman Allah gönlüme yok bir gün olacak imamın kayına binince Esselatu vesselam gidiyor. Tura geldi ya, tur işi bitti.
Çok manaları çok.
Her şey bitti. Bir gün olsa ahiretine kavuşma da var.
Yani gülmek değil mana çok.
Evet.
Güzel çok.
Abla, gülmenin içinde de bu şey de olsun yani.
Doğru.
Olsun ablam benim.
Evet, evet, evet.
Bir gün olacak Rabbim bu ezrayı yapacak. Abicam dün amcam öldü. Ha, tam abla efendi yok. Tam oturup yaşayacağı zaman çoluk çocuk büyüdü. Şöyle oturduğu zaman Rabbim emri büyük yere. Dün amcam karı öleli 2 sene oldu. 2 tane oğlan bir kızı var. Kız boşandı İstanbul'da duruyor. Oğlan boşandı yok orada duruyor. El yemek götürüyor. El temizlik yapıyor. El bakıyor. Elin götürüyor ne oluyor ya? Zayıfladı zayıfladı da şu önün arkası kaburgaları görünüyor. Arkası çıktı götünün kıyımı gibi iki taşı çıktı. Bakan yok. Elin baktığı bu kadar olur. İlkin Rabbim kadın bakıyor ama erkekler kendine bakmıyor. Bakamıyor.
Bakamıyor.
Bak tura takıldınız geldiniz ne mutlu.
Bakamıyor, bakamıyor.
Ama var ama yok. Ama eşim özür dilerim yani ama var. Tura takıldın hep beraber yiniyoruz. Hep beraber bir stresin o gün gidiyor. Ama erkek olsa abla bunu yapmıyor. Çünkü erkek yakışmıyor her yere. Demin dedim ki yani bir arkadaş yani sürtelemeci gibi bir şey oyna. Hani orada erkek olduğunu bilmiyorum. Meğersem kafasına şapkadan almış erkeğiymiş. Bilemedim yani ne oldu. <laughs> Abla bilemedim işte. Meğerse belki şapkası varmış, öyle şey varmış. Ama bak erkeği varmış. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Herkes hakkını helal etsin. Annem çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Hepinizin Allah razı olsun.